İyi maçlar, iyi keyifler, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, sizlerle Dream oynayacağız. Maçımıza başlıyoruz. Her şeyde arkadaşlar iki maç yapacağız. Burada ben bakacağım işte. Arkadaşlar iki video çekmek bana vallahi kolay geliyor. Üçünü de arasına çekiyorum. Görüyorsunuz 4-5 tane. Info yapıyorum. Sonra işte şöyle yapıyorum. Bu arada kanalımızın son sırasını maalesef kaybetmişiz. Levante ile yapıyoruz. Maçımız zaten işimiz kolay beyler. Ben işin prosu olduğum için. Bize Ronaldo var. Hemen göstereyim. Bakın bir maç yaptık, iki maç yaptık ve gördüğünüz gibi hala doldu arkadaşlar. Yani beklememize bile gerek yok arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Bunlar iyi pasçı ama biz almayı biliyoruz arkadaşlar. Ronaldo. Ronaldo yerde. Ronaldo aldı. Good boy. İyi adam. Ah hayır. Good challenge, iyi challenge. Vay. Vay sana iyi challenge. Al. Nerede Ronaldo? Şurada. Aa, faul. Oh. Aa, çok kötü lan. Şu Ronaldo sanırım adamın gibi çünkü. Yok final. Final. Sen koş koca adam diyeceğim de. Koşamıyorsun. Ya o. Hop bizim koca adamları bilmiyorsun. Oha onlarda mı Ronaldo var? Şu Ronaldo sanırım. Ya Ronaldo gel. Şu Ronaldo sanırım. Yok o stop. Koç. Bu da mı Ronaldo lan? Ana onlarda da Ronaldo var. Abi Ronaldo. Şu Ronaldo'muz bizim. Canım Ronaldo'muz. Hoppa. Ah ah be. Hat-trick yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ama Stojkovic. Bakalım kafayı kim çıkacak. Ah yapamadık. Fatih. Hiç oynayamıyorsun Fatih. Ben şurada yandan savunma yaparım. Candan alırım yani kısacası. Hop Ronaldo.
Hayır, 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 hayır. Ronaldo yapsaydık. Ah be ah. Beyler yapabiliriz. Yapabiliriz beyler. Yapabiliriz. Değil mi abi? Şunları kapat abi. Şurada gördüğünüz YouTube'daki şey kanalıma geliyor arkadaşlar. Bek bek.
So we're ready to go again for another 45 minutes.
Oba gidiyoruz. Hop. Hop. Hoppa. Aa!
And I think half easy decision here.
Ay, sinirlendim ya. Şu Tiger bir mi? Sen mi? Gol atacaksın oğlum sen. Gollerin adamı olacaksın. Orada durmayacaksın. Aha Ronaldo'muz gollerin adamı. Aa, ne yaptın? Hayır. Aa, kurtulduk gençler. Pas complete 66'ymış onun. İyi. Hop. Aa, o kim? O kim? O kim lan? Ronaldo'yu benzettim onu. O değildi.
Good clearance there.
Hoppa. Şu Ronaldo. Gördüm. Gördüm. <laughs> Kafa çarptı. Al sana gol. Aa, direkten döndü. Kale boş atabilirdim aslında. Ama olmadı arkadaşlar. Ama ne oldu? Saldır. Saldırsanıza ya. Tek ben mi saldıracağım? Bir kişi burada iyi de. Ha, şu iyi de. Hep pas yapıyor bunlar lan olası şeyler. Aha Ronaldo'muz. Aha sen bittin şimdi. İşim bitti oğlum. İşim bitti. Abi gene mi Ronaldo ya? <laughs>
Strikers seem to have left their shooting
Yapabilirsin abi sen. Yapabilirsin.
forward by the goalkeeper.
Oh. Ronaldo. Benim adım Ronaldo. Oh.
Great challenge.
Benim adım Messi. Aa, saldır. Ya saldır yeter bana. Saldır. İt oğlu itler. Ben de sana saldırırım ya yeter. Penaltı değil mi? Kırmızı kart yedik Fatih. Yeter abi, sen de zaten gerizekalı bir şeysin. Nasıl? Evet, penaltı yapıyoruz. Yiyeceğiz kesinlikle arkadaşlar.
Here with a knife.
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Aa, kurtardım. İşte böyle yaparsanız şanslıysanız arkadaşlar size gol şansı verir. Hoppa. 11 kişi mi oynuyoruz? Bilmem kaç kişi oynuyoruz şu an. 12 ya da 10 kişi oynuyoruz yani öyle bir şeydir.
Ronaldo.
Oğlum adamınızı götürdüğünüz için size gol atacağım lan.
Strong challenge there.
Ah şöyle Allah belanızı versin.
All square here.
Maçı bir 0-0 bitirecekler ya.
Will either team snatch the win? Fourth official has indicated 1 minute stoppage time.
Mecburen 0-0 bitecek ya. Bunlar yüzünden hepsi ya.
Both teams have their chances to be talking about the goals.
Bakın maç bitti ve sıradan düşüyoruz arkadaşlar.
And it just
Kim kazandı, biz mi kazandık yoksa? Para kazanıyoruz azıcık bir şey ama sıralardan düşüyoruz. Hayır. Ya. İnşallah bir şey. <sighs> Real Madrid. Real Madrid kutlu olsun arkadaşlar. Yemineriz.
We're underway here. Let's hope for an exciting game of football today.
Oha ne kadar hızlısınız ya siz.
40 players on the pitch, so relax and enjoy. Ronaldo, superb challenge.
Ne güçlüler bunlar. O nerede oldu o? Bek.
Oh, he takes the ball cleanly.
Onların olduğu duydum ben.
Nice work there. Oh, he steps up to steal the ball. Pulls the trigger. Oh!
Acıttılar beyler.
Referee has indicated a goal kick.
Ronaldo karşı yaptılar. <coughs>
Passed inside.
Ne diyorsunuz siz?
Superb challenge. Nice work there. Ronaldo.
Ronaldo golleri adamdır oğlum.
And he's scored!
Gol! Goller adamı değilsen golleri adamdır. Bakın şu çalımlara bakın beyler. İki tane adam arasından geçmek dedi.
Game on then. It needed that.
Pardon dört. Dört adam arasından geçti. Ya da üç yani bilmem beş mi de olabilir. Saçmaladım. Ah bak ilk bakın biz geçemiyoruz, Ronaldo geçti.
Passed inside.
İki adamın beyler iki. İki adamın içinden geçmek nedir? Hoppa. Şimdi aldı. Oba ikinci gol.
It's 2-0.
Koşacağız. Karlarda koşacağız.
Oh, he takes the ball. Ronaldo.
Koşacağız. Hat-trick'in babası.
Oba. Hat-trick'in babası. Bunu vereceğiz. Ve Hat-trick'in babası gel. Hat-trick'in babası. Oba, Hat-trick'in babası. Hat-trick'in babası. Hayır. Bu arada arkadaşlar RMD'nin Real Madrid'in benim.
Oh, he takes the ball
Siz zaten onlara bakmayın. 1-2-0 yeniyoruz, o kadar. Basit bir şey. Ronaldo faul oldu. Allah cezanızı versin. Hayatta öyle bir şey olmaz. Gol yiyeceksiniz. Loe yap şunu.
Pulls the trigger. You know, I thought that was in, and I think half the crowd did as well.
Ronaldo da olmaymış ya. Şurada Ronaldo varmış. Ona pas versek.
With the time added on now.
Evet. Gol olurdu. Bu çok saçma bir şey olurdu.
Half time then, will we get as much action?
Şu security var ya. Şey buradan yazacağım. Drone'a gireceğim yeter ya. Şu Play Store'da. Burada YouTube çalışıyoruz ya. YouTube çekiyoruz ya.
Here we go then. The second half, another 45 minutes to enjoy.
Ronaldo hadi coşalım beyler. Coş. Hey George, versene borcumu. Ölmez Michael, bende de yok.
Infield.
Fucking. Oh my god. You're fucking. Boşu boşuna yaptım. Şuraya koş ya, buraya koş. Oraya koş, buraya koş.
And with the captain now.
Ronaldo muydu o? Şurada Ronaldo gördü.
Infield.
Fucking. Defansa girin beyler, defans.
Dominating the play. Good effort. You just have seen it very late. Wonderful save. Well, there's some pushing going on inside the box.
Şuraya. Kafa atamazlar.
Gets the header in. Ronaldo.
Oo, Rövaşatayla attı. Oha, oha, oha derim. 3 tane oha arkadaşlar. 3 tane.
Great tackle.
Rövaşatayla kurtarmak nedir abi? Ağzım açık kaldı.
Good stuff. He reads the game so well.
Rövaşatayla kurtardı. Ağzım açık. Ağzım açık abi. Ağzım.
Ronaldo.
Ağzım açık. Ağzım. Ağzım açık. Ova. Ronaldo'nun geçirmesi gerekiyor değil. <laughs> Krizin de başka adam geçirdi. Siktir, zaten gol atar nasıl bir şey olmaz. Ben hat-trick yapacağım.
That's it.
Al sana kapak.
Pointless challenge. The refs It's a red card.
Yok artık. Zaten sen de bunu koyaramıyorum. Beyler bana ne, oyuncu alacağım. Cristiano nerede? Fatih. Pedro. Cristiano. Sugama sen de artık giyeceksin. Evet. Kırmızı kartlı oyuncuyu geliştiremem mi? Ya ne kadar adamsınız siz de. Ne kadar adamsınız be. Penaltı yapacağız ve yeneceğiz böyle. Bir dakika, o penaltı.
İntikamımızı alacağız. Geç penaltı değil. Ne? Ha, sorun. Evet, yemiş olabiliriz. Bu arada sıkısın arkadaşlar. Alp dedi. Arkadaşlar, Ronaldo intikam, Cristiano'nun intikamını aldırmadan hiçbir şey yapmayacağız. Bu Cristiano gitsin lan. Ronaldo kalk. Oha, dinliyor beni. Kalk. Hoppa hoppa. Aa! Faul ya. Adamı 3 4 5 kere düşürmek nedir? Vur. Hat-trick. Abi Ronaldo alın. Gol gelecekti. Şey yaptı ya. Yola şota çekti arkadaşlar ya. Şunu izleyin ya. Ne oldu? O da arkadaşlarınızın intikamını alır. Her şeyi yapar gençler. Alın. Hat-trick'in babası Ronaldo. Ve arkadaşlığın babası Ronaldo bence. Ya bir şey yok. Kendisi düştü. Ha, gol. Tuttu. Hayasi mi? Yok, Hayasi değil bizim kaleci. Kastos, Kastos. Şimdi biz duvar koyalım beyler, duvar. Duvar. Haha. Duvar derken gerçek duvar. <laughs> İşte böyle bir espri yapabilirsiniz arkadaşlar. Maç derseniz yapabilirsiniz. İkinci golü de yiyebiliriz. Hala da yeniyoruz. Sorun yok. Sorun yok. Geldik zaten. Sorun yok. Dördü atabilir miyiz acaba? Ronaldo? Yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm ve ayrılıyoruz. Real Madrid 3. sırada olsa da çok üzgünüm arkadaşlar. Cristiano için çok üzgünüm. Yok artık. Oynayabiliyor. Ama artık şu Hayasi'yi girdireceğim ama. Hayasi abi. Üzgünüz, çok iyi oynadın. Kupiri. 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 Hadi. Loe'ye gir artık. Birazcık. Yok Loe. Yok yok yok. Siz abi gelin arkadaşlar Kupiri. Kupiri aslında vardı bende. Pedri'yi değiştirmem. O da iyi oynuyor. Bence bu maçı yapmayalım arkadaşlar. Çünkü 14 dakika oldu. Ve çok keyifli bir maç oldu. İzlemenizi tercih ederim.